Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Hepinize hayırlı geceler, hayırlı sahurlar dilerim arkadaşlar. Sahur vaktini beklerken şöyle tazecik bir model geldi Instagram mesaj kutumuza. Ee, onu hemen değerlendireceğiz arkadaşlar. Mesa- e, gelen mesajın resminin üzerinde link geldi. Oya Hazinem yazıyordu. Tasarım oyasıymış arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Ben bunu tek renk yaptım. Modelini tek renk çıkardım. Ee, ama farklı bir rengi koymanız için de ne yapacağınızı söyleyeceğim. Ben araya zincir çekerek geçiş yaptım. Onu da göstereceğim. Arkadaşın ismi Instagram'da bu şekilde Oya Hazinem diye bir arkadaşın modeliymiş. Instagram mesaj kutumuza geldi. Ben de hemencik tazecik değerlendirmek istedim. Modelimiz bu şekilde böyle fıstıklı minik kalpler gibi bir model olmuş. Bakın ben tek renk yaptım araya zincir geçişi yaparak. Ama e, bunu bir renk, bunu bir renk, bunu bir renk nasıl yapacağınızı da anlatacağım video içerisinde arkadaşlar. Şimdi tığ battı üzerine tığ battı yaparak vereceğim arayı veriyorum. Yine kırmızı kullandım ben de. üç adet zincir çekip hemen tığ battı da kapattım. üç adet zincir çekip tığ battı da kapattım. üç adet zincir çektim, tığ battı da kapattım. üç zincir kapatalım. üç zincir kapattım. Bu şekilde vereceğim arayı ayarlıyorum. İki motif arası arkadaşlar ben on yedi adet tığ battısı yaptım. Sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz. Yani şuradan bittikten sonra bakın on yedi tane tığ battısı yaptım. Şimdi sekiz adet zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. bir iki tığ battısı bırakıp üçüncü de kapatıyorum. Tekrar düz yüzüne döndüm. sekiz adet zincirli yuvama bir sık iğnesiyle giriş yaptım. beş zincir çekiyorum. Başını iki kez aldım. Yuvaya girdim. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. beş zincir çektim. Bu aradan girdim, kapattım. Tekrar beş zincir çektim. Yuvanın içinde sabitledim. Bir tane dalımız hazır. beş zincir çektim. Başına iki kez aldım. Yuvaya girdim. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki, sonra iki. beş zincir çektim. Bu iki trabzan arası girip kapattım. Tepede bir yuva oluşturdum.
beş zincir çektim, yuvanın içine girip kapattım. beş zincir çektim. Bu ikinci dalımız arkadaşlar. Üçüncü dalımızı yapıyoruz. beş zincir çektim. Başına iki kez alıp yuvaya girdim. Önce bir çektim. Sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. beş adet zincir çektim. Bu ara boşluğa girip kapattım. Tekrar beş zincir çekip yuvanın içine girip sabitledim. üç tane dalımızı böylelikle hazırlamış olduk arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaş tek tek yapmış. Onu da göstereceğim ben üzerine. Hemen dibindeki tığ battıya girdim. Sabitledim. Şimdi üç adet zincir çekiyorum. Pardon. Yandaki tığ battı da kapatıyorum. üç adet zincir çektim. Yandakini de kapattım. üç adet zincir çekip yandakini de kapattım. üç adet zincir çekip yandakini de kapattım. üç zincir yandakini de kapatıyorum. üç zincir yandakini de kapatıyorum. Yani ilk aranız kaç ise arkadaşlar o kadar yaptıktan sonra yine dönüp bu yuvayı oluşturup dalları yapacaksınız. Ben on yedi tığ battı sonrası dönüp yuvam oluşturdum. Yine on yedi tane tığ battısı yaptıktan sonra dönüp yuvam oluşturacağım. Şimdi üst kısmını yapım aşamasına geçelim. Renkli ipimi aldım ve tığıma sabitledim. Düz yüzümüzden arkadaşlar buradan ilk yuvamın içine girip ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Başına üç kez aldım. Aynı yeşil yuvama giriyorum. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. iki adet zincir çektim. Başına bir aldım. Şimdi bu iki trabzan arasını yuva ediniyoruz. Bu kırmızının iki tane trabzanımız var bakın. Burayı yuva ediniyoruz. iki zincir çektim. Başına bir aldım. Yuvaya girdim. İlmek aldım. Şöyle hafif uzattım bir. Başına bir al, yuvadan ilmek al iki. Başına al, yuvadan ilmek al üç. dört. Başına al, yuvadan ilmek al beş. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Başına aldım. on ikinci yeşil yuvadan alıyorum. Bu şekilde tığımda ilmeklerim. İpin ucunu alıp hepsini içinden çektim. Yukarıya ilmeğimi. İpin ucunu alıp burada kapattım.
altı adet zincir çekiyorum. dört, beş, altı. Geriye dönüyorum tersine. Bakın burada bir zincir aralığı var. Buraya girip altı adet zincirimi kapattım. Bir zincir çekiyorum rahat dönmek adına. Bu altı adet zincirime girdim. Sık iğnesi yapıyorum. sekiz tane sık iğnesi yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şu an bu şekildeyiz. Şimdi başına üç kez alıyorum tığımın yine. Yuvaya giriyorum. İpin ucunu aldım. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Şu an bu şekildeyiz. Tekrar başına üç kez alıyorum. Yuvaya giriyorum. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Bakın yine iki tane trabzan oldu. iki adet zincir çektim. Başına bir aldım. Bu iki trabzanın arasını yuva ediniyorum. bir, başına bir al, gir, ilmek al. iki, üç, başına al, ilmek al. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, başına al, gir, ilmek al. on, on bir, başına aldım. Yeşil yuvadan on ikinci ilmeğimi aldım. İpin ucunu aldım. Hepsini içinden çektim. İlmeğimi yukarı çıkardım. İpin ucunu aldım. Burada kapattım. altı adet zincir çekiyorum. beş, altı, geriye döndüm. Bu ortada bir trabzan var. Bunun tepesine batıyorum. Sabitledim altı adet zincirimi. Bir zincirle dönüş yaptım. altı adet zincirime sekiz tane sık iğnesi yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yeşil yuvaya girip sık iğne ile kapattım. Şimdi şunu başka renk yapacaksanız arkadaşlar burada bir zincir çekip ipinizi kırın. Ama ben aynı renk yapacağım. iki, üç, dört zincir çekiyorum. Buraya geçiş yapıyorum. İpimi sabitliyorum. Bakın. beş zincir çekiyorum. Başına üç kez alıyorum. Yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıp çıkış yaptım. iki adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yuvaya girdim, ilmek aldım. bir, iki, başına al, yuvadan ilmek al. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Başına bir aldım. Yeşil yuvadan on ikinci ilmeğimi aldım. İpin ucunu alıp hepsini içinden çektim. İpin ucunu alıp burada kapattım. altı adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı. Geriye döndüm. Buradaki zincirin arasına girdim. altı adet zincirimi kapattım. Bir zincir çekip düz yüzüne döndüm. Bu altı adet zincirime sekiz tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi başına yine üç kez alıyorum. Yeşil yuvaya giriyorum. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Yine başına üç kez aldım. Tekrar yeşil yuvama giriyorum. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki. iki tane trabzanım oldu yine. iki adet zincir çektim. Başına bir aldım, yuvadan ilmek aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Başına bir aldım. on ikinciyi yeşil yuvadan aldım. İpin ucunu alıp hepsini içinden çekiyorum. İlmeğimi yukarı çıkarıyorum. İpin ucunu alıp kapattım. altı adet zincir. beş, altı. Geriye döndüm. Bu ortadaki trabzanın tepesine altı adet zincirimi kapatıyorum. Bir zincirle tekrar döndüm. altı adet zincirime sekiz tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, pardon, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi yedi zincir çekiyorum. altı pardon. dört, beş, altı. Yeşil yuvaya girip sık iğne ile sabitliyorum. İşte böyle arkadaşlar. Ne yapıyorum? Araya dört zincir çekiyorum. Buradaki yeşil yuvama girip sabitledim. Burada ve burada ne yapmış isem aynısını orada da yapıyorum. Dediğim gibi renk renk yapacaksanız eğer altı adet zinciri sabitleyince ipinizi kırıp tekrar buradan farklı renkle başlayacaksınız. Evet arkadaşlar, her iki motifte ne yapmış isem üçüncüde de aynı işlemi yaparak oyamı tamamladım. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Böyle tek renk olması da bence çok güzel oldu. Oya Hazinem arkadaşıma teşekkür ederim. Emeğine sağlık. Beni izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın arkadaşlar.